Malik koş Malik. Koş Malik koş. Çabuk.
زيارة مثمرة قام بها فريق إكسترا تركي لموقع تصوير مسلسل مطلوب حب عاجل لمعرفة ما يدور في الكواليس، وليأتيكم بثلاث مقابلات حصرية مع أبطال العمل.
Doktor normalde makyaj yapıyor mu?
Doktorlar normalde makyaj yapmıyor ama biz ışıklar altında doktorlar olduğumuz için parlamasın diye biraz yapıyoruz yani.
Evet. Bugün sahnesi ne var?
Bugün sahnelerde ne var? Yine Nisan'ın sakarlıkları var. Ama bu sefer böyle daha güzel bir kadın olarak sakarlıkları var. Ama yine üzerine kahveyi dökecek yani. Nisan'cığım tebrik ediyorum. Güne muhteşem bir başlangıç yaptın.
الفنان Serhat Teoman الذي ظهر في مسلسلي الشمال والجنوب وأهل القصور يلعب حاليا دور طبيب في قسم الطوارئ في إحدى المستشفيات.
مثل ما بتعرف لك fans كتير بالعالم العربي، فشو حتقدم لهم بهذا المسلسل تحديدا؟
Önce teşekkür ederim hepsine izledikleri için, beğendikleri için. Daha önce biz Bugünün Sıraylı'sında beraber röportaj yapmıştık. Orada Savaş Ataman diye bir karakter vardı. Öfkeli, daha sinirli ve başka dertleri vardı Savaş Ataman'ın ve biraz kötücüldü. Burada çok başka bir adam oynuyorum. Yani çok başka bir şey izleyecekler. Çünkü çok eğlenceli, çok keyifli, çok bizden. Ben daha önce böyle bir rol oynamadım. Çünkü çok enerjik, ritmi hiç bitmiyor ve yanınızda devamlı konuşan bir kadın var. Onun için daha böyle yüksek ritimli bir işte çıkıyorum karşılarına şimdi. Daha sonra üzerine sil, hastanın karşısına böyle çıkın. Teşekkürler. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Sende gerçekten bir gelişim var. Bak eskiden başkasının üzerine dökerdin. Şu an en azından kendi üzerine döküyorsun.
طبعا انت ممثل فيك تمثل اي شيء، بس تكون دكتور فهي شغله شوي صعبة، فما بيعلموك كيف تكون دكتور حقيقي، تبين دكتور حقيقي للعالم.
Proje başlamadan önce biz bir 3 hafta eğitim aldık bu işle alakalı. Orada çok zor şeyler gördük. Yani insanların o en kötü zamanlarını gördük. Doktorların ne kadar hızlı hareket etmek zorunda kaldığını gördük. Psikolojimiz dağıldı. Yani onlar bizim için çok zor oldu.
التقينا بسيرهات تيومان في استوديو مصمم على هيئة مستشفى، ورغم انشغاله أجاب بكل صدق على بعض أسئلتنا.
شغلك كثير صعب، عندك اي وقت لحياتك الخاصة؟
<laughs> Öyle bir şey unuttuk biz yani.
Çok çalışıyorsunuz. Fanlar çok merak etti. Aşk nasıl gidiyor o zaman?
Şu an aşk gitmiyor yani, <laughs> fanlara selamlar. Öyle bir şeyimiz yok yani. Biz şu an gerçekten işimizdeyiz yani.
حتى بنعرف انك كثير رفقة انت وبورا جولسوي، فخبرنا عن سر هالصداقة.
Bizim Buğra Gülsoy'la 2007'de başlayan bir projeyle başlayan bir dostluğumuz var. O günden beri de zaten Buğra, ben ve Emre üçümüzün kurduğu bir tiyatromuz var. Orada beraber tiyatro yapıyoruz. Şimdi onu yapım şirketine dönüştürüyoruz. Sinema filmleri çekeceğiz, kendimiz yapacağız. Buğra'yla dostluğumuz yani farklı anne babadan olan kardeşler gibiyiz biz onunla. O çok başka bir arkadaşlığımız var.
النجمان والصديقان Serhat Teoman وبورغا جيلسوي يشاركان في عمل من نمط الكوميديا الرومانسية.
Nisan Sakar bir karakter ama zaten bizim Duygu da biraz sakar bir oyuncu arkadaşımız. Bizim en sakar olduğu an bir sahnemiz vardı. Gelecek karşıdan çarpışacağız ve kahve üzerime dökülecek. Karşıdan geldi, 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 çarptı ve düştü. Kaydı kestik, yerden kaldırdık. Yani en sakar anımız oldu şu ana kadar.
Yani şimdi açıkça konuşmak gerekiyorsa evet ben biraz sakarım. <laughs> Yani evet sakarım, ne yapayım yani <laughs> gerçek olan da bu.
كيف الشغل مع Serhat؟
Gayet iyi anlaştık biz hani iki partner olarak. Eğleniyoruz da sette. En önemli olan şey eğlenmek. Özellikle de böyle romantik komedi işler çekerken en önemli şey eğlenmek. Biz de bayağı eğleniyoruz işte. <laughs>
O zaman ben rahat rahat hastalarıma bakayım. Görüşürüz.
Tabii tabii. Siz önden buyurun. Ben de şu üstümü değiştirip geliyorum zaten.